İsmail Bey, şimdi malum dünya genelinde bir deprem gerçeği artık iyice ayyuka çıktı. İnsanoğlu tabii bunları farklı farklı nedenlere bağlıyor. Ama bu karmaşa aslında doğru değil. Siz bilimsel olarak bunu bize yıllar önce yaptığımız bir röportajda yine dile getirmiştiniz. Dünya genelinde depremler olacağını söylemiştiniz ve oluyor şu anda. Bunu bilimsel olarak neye bağlıyorsunuz?
Sinan Bey, bunun bilimsel olarak açıklaması çok basit aslında. Daha önce günümüz dünyasının tamamı suydu. Dünyada bir tek kara parçası vardı. Bundan yüz binlerce yıl önce. Hatta eski kitaplarda geçer Mu kıtasından bahsedilir. Bir kayıp Mu kıtasından bahsedilir.
Evet.
O kıta yani Büyük Pangea kıtası, yani tek bir ana kara vardı dünyada. Pangea bölündükten sonra son kalan Mu'dur. Şimdi şöyle anlatayım. Bu Mu kıtası dünya denizlerinden başka tek kara parçası olduğu için o zamanlar havalar da çok sıcaktı. Yani atmosfer sıcaktı.
Hı hı.
Sıcak olan dünya atmosferi zaman içinde soğumaya başladı. Soğudukça dünya okyanuslarından buharlaşan su kütlesi Mu kıtasının üstüne kar olarak yağdı. Süreç yüz binlerce yıl sürmüş olabilir. Bu süreçte orada bir buz kütlesi oluşmaya başladı. Yağan kar buza dönüştü. Yağan kar buza dönüştü. Bu buzun kalınlığı benim tahminim tabii bu. Herhalde bir 50 bin metre, yani 50 kilometre kalınlığında bu kıtanın üstünde bir buz kütlesi oluşmuş olması lazım. Bu buz kütlesinin ağırlığından dolayı kıta dünyanın merkezine doğru baskı gördü ve dünyanın merkezine doğru batmasına sebep oldu bu buz kütlesi.
Evet.
Bugün günümüzde Antarktika denilen yer de o Mu kıtasının son kalan parçasıdır.
Hı hı.
Yani tamam battı ama bir kısmı toprak deniz seviyesinin üstünde kaldı.
Hali. Evet, evet.
Bu da oradaki şu an Antarktika kıtasında olan buzlar orada yine hala baskı yapmaya devam ediyor. Mu kıtasının dünyanın merkezinde kalmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Mu kıtası batınca şu anki bizim bildiğimiz kıtalar denizin altındaydı. Dünya merkezindeki yoğunluk artınca şu an Asya, Avrupa bu kıtalar dünya deniz seviyesinin üstüne çıkmasına sebep oldu.
Evet.
Yani diğer kıtaların oluşmasına sebep oldu. Şimdi bu noktada şöyle bir durum var. Antarktika'daki şu anki buzun yarattığı baskı bu kıtasının dünya merkezinde kalmasına sebep oluyor.
Hı hı.
Eğer buzlar erimeye devam ederse, ki şu an eriyor, çok hızlı şekilde eriyor, bu Mu kıtasının tekrar okyanus seviyesinin üstüne çıkacağını gösterir.
Evet.
Bugün oluşan depremlerin hepsinin tek bir açıklaması var.
Buzlar eridikçe Mu kıtası yeniden yükselmeye başladı. Şu an görünen depremlerin hepsi dünya kabuğundaki oluşan gerilimi gösteriyor. Yani buzlar eridikçe Mu kıtası yükseliyor.
Evet.
Bu da dünya kabuğunda büyük bir gerginliğe sebep oluyor. Bu gerginlikten dolayı dünya kabuğu hareketlenmeye başladı ve depremler sadece Türkiye'de olmuyor. Dünyanın her yerinde olmaya başladı.
Her yerinde başladı.
Ve bu süreç daha yeni başlıyor. Daha bir şey yok. Daha bundan sonra katlıya katlıya devam edecek. Bu demek oluyor ki dünya atmosferi de bulunan karbonu insanlar eğer çekmenin ya da bu atmosfere karbon salmayı kesmenin bir yolunu bulamazsa bu süreç 2030'lu yıllarda Antarktika'daki buz kütlesi %50'si erimiş olacak.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki baskının %50'si düşmüş olacak. Bu 2030 yıllarda bizim öngörümüz büyük bir ihtimalle Mu kıtası tekrar yükselecek.
Hı hı.
Bu kıta geri yükselirse bizim bildiğimiz kıtaların hepsi suyun altında kalır. Yani insanlığın kıyameti gibi bir şey söz konusu burada.
Büyük bir risk var. Evet. Evet.
Bu depremler asıl olma sebebi buzların, Antarktika'daki buzların eriyip dünya kabuğundaki gerilimi arttırmasıdır.
Evet. Hı hı. Yani bu çeşitli bilimsel diye tabir ettikleri açıklamalar var. Bunlar safsata anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Yani şimdi şehir efsanesi çok, insanlar hayal güçleri çok geniş. İnsanlar diyor ki işte gemi gelmiş, deprem yaratmış. Ya bir kilo demiri oynatamazsınız siz yerinden.
İşte uzaydan bir şey fırlatıldı gibi gibi.
Yok uzaydan bir şey fırlatmış. Yani böyle insanlar çok çizgi film izliyor ama bunların gerçekte bilimsel bir açıklaması yok. Böyle bir şey de yok. Çok saçma.
Evet.
Yani bunun bilimle hiçbir şekilde alakalı, yani koskoca kıtayı atom bombasına dahi oynatamazsınız.
Aynen.
Ki böyle bir deprem yaratmak imkansız. Ki sadece Türkiye'de olmuyor depremler. Şu an dünyanın her yerinde deprem oluyor.
Her yeri oynuyor şu anda.
Her yere oynuyor ve daha bu başlangıç, daha yani şu an deprem işi daha yeni başlıyor.
Evet.
Yangınlar gibi depremler de katlaya katlaya çoğalacak. Yani insanlar vazgeçmesi gerekiyor yani.
Peki
Bu alışkanlıklarından vazgeçmesi gerekiyor.
şimdi ne yapmamız gerekiyor ve bunun çözümü nedir?
İnsanoğlu bir an önce karbondioksit emisyonundan, metan gazı üretiminden vazgeçmeli. İnsanoğlu alışkanlıklarını değiştirmeli. Yani bu nedir? Yeşil enerjiye geçmeli.
Hı hı.
Enerjiyi yeşil kullanmazsa insanoğlu bu süreç kaçınılmaz bir son.
Evet.
İnsanlık yok olmak üzere ama insanlık bazı şöyle diyeyim, çıkarcı insanların kendi menfaatleri doğrultusunda yalan bilgilerle insanlığı kandırmaya çalışıyorlar. İnsanlar Gerçek bu. Ben çıktım şimdi şu anda gerçeği açıklıyorum ama insanlar ne kadar bunu anlarlar, ne kadar anlamazlar ama onu da bilmiyorum. Eğer insanlar fosil yakıt kullanmaya devam ederlerse, eski hayatlarına geri dönmezlerse bunun bedelini tüm dünya ödeyecek.
Hı hı. Evet.
Unutulmaması gereken burada şu. Sadece dünyada insanlar yaşamıyor. Dünyada milyonlarca tür yaşıyor. Milyonlarca canlı tür yaşıyor.
Farklı canlı varlıklar da sonuçta yaşıyor.
Yani insanlar sadece kendilerini yok etmiyorlar. Bütün canlı alemini yok ediyorlar.
Bu da işte dünyanın zaten dengesini bozuyor aslında. İşte çeşitli afetler, doğal süreçler de böyle ilerliyor. Hayvanlar da birbirini tamamlayamayınca maalesef ortaya bu kötü sonuçlar çıkıyor anladığım kadarıyla.
Bizim insanlığa tavsiyemiz şu. Bir an önce durun. Bir an önce durun. Durmazsanız çocuklarınızı bir daha göremeyeceksiniz.
Evet, evet.
Bu işin şakası yok. Siyaset sizi kurtarmayacak. Çocuklarınızın yaşaması için fosil enerjiden bir an önce vazgeçin. Bizim dağımızda odun mu yok? Rusya'nın gazını alıp yakıyorsunuz. Rusya'nın gazını alıp yakmak belki sizin hanımınızın perdelerini batırmıyor ama bütün çocuklarınızın hayatını batırıyor. Ve sizi köle yapıyor. Bir an önce fosil yakıtları terk edin. Benim size verebilecek olduğum tavsiye bu.
Evet. Peki verdiğiniz değerli bilgilere teşekkür ediyoruz. İnsanlığa tuttuğunuz bu ışıktan dolayı da kutluyorum ben sizi. İnşallah mesajımız iyi noktalara, mercilere ulaşacaktır. İlerleyen zamanda yeni bir açıklamanızda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.